Evet değerli dostlar, bugün sizlere görünmeyen hard disk hakkında konuşacağız. Çünkü şu anda benim elimde bir tane hard disk var ve o hiçbir şekilde görünmüyor. Ben size göstereyim. Normalde burada 4 adet hard disk olması gerekiyor. Ayrı hard diskler bunların hepsi. Ama bir tanesi görünmüyor. Ben taktım. Bilgisayardan kontrol ettim. Üstüne dokundum şöyle ufaktan bir. Titreşim yapıyor ve çalışıyor. Bunu hissettim zaten. Ama maalesef ki burada görünmüyor. Şimdi bunun çözümünü göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar bir aygıt yöneticisine bakalım. Eğer aygıt yöneticisinde diskiniz görünüyorsa bakın 1, 2, 3. Benim bunların ikisi Toshiba, bir tanesi de VD olarak. Ama bir tanesi bakın buradaki görünüyor burada ama buradaki yerde görünmüyor. İşte bunu nasıl çözeceğiz? İlk önce buraya bir tıklayın. Buradan bakın diskler normal çalışıyor mu? Hiçbir sıkıntısı var mı falan filan diye. Normal çalışıyor zaten, görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar sabit disk bölümleri oluştur ve biçimlendir kısmına geliyorsunuz. Buradan bir kontrol edeceğiz. Bakın gördüğünüz üzere burada 3-4 tane bölüm var. Ve burada benim disklerim buradakiler. Ne oluyor? Benim disklerim şuradakiler 3 tanesi. Ama şurada 232 GB falan diyor. Bakın benim o diskim 250 GB. Ama görünen 232 GB. Benim zaten burada 252 GB olan bir yerim yok zaten. O yüzden ben bunu gelip buradan yeni basit birim diyorum. Evet diyorum. Bunu da F olarak atalım mesela. Yapalım bunu. Aynen bu şekilde atabilirsiniz. Buradan bir şeylere dokunmayın. Yeni birim, okey. Son diyorsunuz. Ve oluşturuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık hard diskiniz oluştu. Sizin için hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.